Yayıncı olmasaydın oyunlarla bu kadar içli dışlı olur muydun? Oyunlarla içli dışlıydım. Yayıncı olmadan önce de. İnceleme yapmadan önce oyunlarla içli dışlıydım. Bu kadar olur muydum? Muhtemelen olmazdım. Yani YouTube'a başlamadan önce bir sürü oyunu es geçiyordum. Bak, Deathloop'u es geçerdim. Kena'yı belki alırdım. Lost Judgment'ı kesin alırdım. Psychonauts'a çok büyük ihtimalle girmemiş olurdum. Çok büyük ihtimalle Psychonauts'a girmemiş olurdum hiç. ikiye falan filan girişmezdim bile o yüzden. Bu seneki oyunlardan hangilerini oynardım başka onu düşünüyorum. Bu sene ne çıktı? Yani eskiden ben hani daha bu tarz böyle şey yapmadan önce gene yani yıl içerisinde çıkan yeni oyunların epey bir kısmını oynuyordum ama hepsini oynamıyordum.
Mantıklı.
Ahmet Cumhur hoş geldin. Teşekkür ederim destek için. Şu an neredeyse hepsini oynuyorum. Neredeyse. Büyük oyunların neredeyse hepsini oynuyorum. Yarış, futbol, strateji bunlardan uzak duruyorum. Onun haricinde neredeyse her şeyi oynuyorum. Avengers'ı muhtemelen alırdım salak gibi. Avengers'ı sırf hani Marvel olduğu için çok büyük ihtimal salak gibi alırdım. Çok büyük ihtimalle. Alırdım yani.